Hepinize merhabalar dostlar. Güncelleme geldi ama eksik geldi. Eksik gelen neydi? Direkt onunla başlayayım. Ondan sonra neler geldiğini tek tek açıklayalım dostlar. Beraber göreceğiz. Eser 4'e çıkacaktı. Eser 4 taneye çıkmadı. Hala 2 tane. 2 güncellemedir eksik şekilde geliyor. Bir sonraki güncellemeye de muhtemelen 4 esere çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi yeni gelen güncellemeyle neler değişti? Bunları tek tek göreceğiz. Yeni güncelleme ile beraber oyuna evlilik geldi. Evlilik rahip bölümünden şuradan markete gelip şu aşağı indiğimizde evlilik teklifi yüzüğü alarak kendi partnerinizi seçerek bununla evliliğinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi evliliği yapabilmemiz için bizden bazı şeyler istiyor. Şimdi evliliği anla diyoruz. Burada bize evliliğin aşamalarını gösteriyor. Neler yapacağız? Hangi aşamalardan geçecek? Önce evlilik, evliliğin gelişimi, düğün düzenle, at arabası geçiş töreni bu şekilde değişiklik gösteriyor. Ne kadar elmas istiyor bunu tam olarak bilmiyorum evliliği yapmadığımdan dolayı. Şimdi evlilik teklifi diye bir bölüm var. Buraya geldiğimizde evlilik teklifini yapabilmeniz için bir tane grubunuzda kimle evlenecekseniz onu takıma almanız gerekiyor. Ondan sonra evliliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Şurada evlilik izle bölümünden ödülümüzü teslim alalım. Şuradan evlilik bölümüne geldiğimizde beceri bölümüne eklenmiş durumda. Yüzük becerisi diye. Şimdi bu yüzük becerisinde burada gördüğümüz 5 tane birbirinden farklı beceri var. Evliliği gerçekleştirdiğinizden sonra bu bölümler sırasıyla açılıyor. Şimdi ilk evliliği yaptığınız zaman yıldız ve ay parıltısı diye bir beceri var. Bu açılacak. Bu bize ne özellik veriyor? Kendine ve partnerine anında %8 HP iyileştirir. Tek savaşta en fazla bir kez kullanılır. Kullanma şartı her iki partnerin de aynı savaşta aynı anda hayatta olmalıdır. Örnek vereyim. Grup arena bölümünde beraber arenanızı atıyorsunuz. O esnada savaş esnasında birbirinize cam basabiliyorsunuz. Ya da ek sahne attığınızda, deneme kulesi attığınızda, kralın kulesi attığınızda burada kullanabilirsiniz. Bütün beceriler de bu şekilde dostlar. İkinci sırada ne var? Bunun için evliliğin seviyeleri gerektiriyor. Bu bir seviye yaptığınız zaman yüzüğünüzü bu beceri açılacak. 11 seviyede sevgiyi koruma diye bir beceri var. Bu açılacak. Bu da ne yapıyor? Partnerine ve kendine %30 HP sınırı absorbe eden bir kalkan ekler.
Ortadan kaldırılamaz ve 2 tur sürer. Tek bir savaşta en fazla bir kez kullanılabilir diyor. Her iki partnerin de aynı anda hayatta olmalıdır. Bütün becerilerde de ikinizin beraber partnerinize ayakta olmanız gerekiyor. Yani birinin ölüp diğerinin hayatta olması bu beceriyi kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Yani ikiniz aynı anda hayatta olacaksınız ki bu beceriyi kullanabilirsiniz diye. Normal savaşçının nasıl kendine kalkan bastığı zaman belli bir miktarda HP kalkanı oluşturuyor. Bu da aynı şekilde dostlar. Üçüncü sırada uyanışı bastırma diyor. Bunu da özelliğine tüm düşmanların uyanış değerini 500 puan düşer. Tek bir savaşta en fazla bir kez kullanılır. Her iki partnerin de aynı anda hayatta olmalıdır. Rakibinize örnek verelim. Periye kalkacak ya. Bunu kullandığınız zaman adamın uyanış değeri düşecek ve periye daha geç kalkacak. Sizden daha geç kalkacak. O da size artı bir skill atma becerisini öne sürecektir. Avantajınız olacaktır. Bunun için de 12 seviye yapmanız lazım yüzüğünüzü. Şurada ölümcül kanama diye bir beceri var. Ben de bunu tam anlayamadım ama tüm düşmanlara kanama etkisi oluşturur diyor. Muhtemelen rakipte kim varsa hepsine bir kanama etkisi oluşturuyor. Her tur %25 saldırı hasarı kaybeder diyor. Ortadan kaldırılamaz ve 3 tur sürer. Tek başına en fazla bir kez kullanılabilir. Tek bir savaşta en fazla bir kez kullanılabilir. Kullanma şartı her iki partnerin de aynı anda hayatta olması gerekmektedir diyor. Bunun için de evlilik yüzüğünüzün 13 seviye olması lazım. Son beceri olarak şiddet kuvveti partnerin ve kendisinin hasarını %25 arttırır. Ortadan kaldırılamaz ve 2 tur sürer. Tek bir savaşta en fazla bir kez kullanılabilir. Hepsinde de olduğu gibi bunda da her iki partnerin de ayakta olması gerekmektedir diyor. Aynı anda hayatta olması gerekiyor. Kimle evlenecekseniz onu alıp bunu gerçekleştirebilirsiniz. Şu alt bölüme evlilik diye bir bölüm eklemişler. Siz partneriniz ile evlendiğinizde bu bölümde partnerinizi de göreceksiniz. Şurada mutluluk diye bir bölüm var. Burada yüzüğünüzün seviyesini yükseltebilmeniz için her ikinizin de buraya şu hazel gülü dediğimiz mutluluk görevi var. Günlük evlilik görevinden üretilir diyor. Bunu basarak yükseltebilirsiniz dostlar. Evlilik bu şekilde. Bunun yanı sıra neler geldi? Atölye bölümüne şuradan mücevherlerden 9. ve 10. seviye mücevherleri eklediler dostlar. Oyunda birçok kişi daha 8 seviye yapamadan 9 ve 10'u getirmeleri çok saçma oldu. Çünkü mücevherleri kasabileceğimiz çok az bir yer var. Bu da bu şekilde dostlar. Ekstradan şu eşya bölümüne gelelim. Burada size gösterebileceğimiz, burada bir değişiklik yok. Artmada değişiklik yok. Dönüştürüde herhangi bir değişiklik yok. Şu mail kutumuza sürekli bize mail posta geliyor. Bu da evlenen kim varsa bunların düğününün saat kaçta ve bu düğünlere giderek ödül kazanabileceğimizi söylüyor. Şurada mücadele bölümüne geldiğimiz zaman savaşta normalde şu bölüm karşıdayken burada tam tersini yapmışlar. Sadece yerini değiştirmişler.
Bu da farklı. Burada ekstradan bir şey yok. Sadece yerlerini değiştirmişler. Şurada peri bölümüne gidelim. Şuradan peri adasına hızlı bir şekilde gidelim. Burada normalde peri kestiğimiz zaman tabii dolan bir çubuk vardı. Bu çubuğun dolma hızını yükseltmişler. Ben de şimdi sizle deneyeceğim. Önceden hiç denemedim. Şimdi göreceğiz. Bakalım. Şimdi ilerisi gördüğünüz gibi şu yönlendiriliyor denilen bölüm çok hızlı doluyor. Önceden ağırdan yavaş yavaş bekleye bekleye doluyordu. Şimdi daha iyi olmuş. Daha hızlı doluyor. Bu da bizim avantajımıza, daha hızlı peri kesmemize yardımcı olacaktır. Oyunda belli başlı iyileştirmeler var. Bunlar bizim açımızdan iyi. Buna ek olarak şurada arena bölümüne geldiğimizde oyunun yenilenmesini bekliyorduk. Tekrardan bir 50 dakikalık bir süre veriyordu. 50 dakikada bir rakiplerimiz değişiyordu. Şimdi burada yenileme bölümünü eklemişler. Günde 3 defa yenileme hakkımız var. Şöyle bastığımız zaman gördüğünüz gibi rakiplerimiz değişiyor. Her 50 dakikada bir kendiliğinden otomatikman değişiyor. Siz isterseniz kendiniz bu hakkınızı kullanarak değişim yapabilirsiniz. Bunun dışında şurada size gösterebileceğim oyuna yeni tarz binekler eklenmiş. Ben yeni gördüm. Muhtemelen bunlar yenidir diye düşünüyorum. Veya ben gözden kaçırmış da olabilirim. Yeni gelen binek çeşidinden 2-3 tanesini gördüm. Bakalım sizlerle beraber. Bir tanesinde vardı. Şu yeni geldi oyuna turna bineği diye. 60'lık binek ve bunun etkinliğini de göstereceğim sizlere. Buna iki kişi aynı anda binebiliyorsunuz. Çift kişilik binek diye. Takımınızdan birini alıp buna binebiliyorsunuz. Ve bu da aynı şekilde bu binek de yeni geldi. Alevli iskelet ejderhası. Buna da iki kişi aynı anda binebiliyorsunuz dostlar. Birkaç tane daha farklı binek var. Bunları göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Şu da yeni binek olması gerekiyor. Şurada mavi yunus balıkları eklendi. Daha doğrusu etkinlik olarak geldi. 4 günlük bir süresi var. 4 gün içinde şurada 3 tane farklı yunus balığı var. Mavi yunus, pembe yunus ve sarı yunus diye 3 tane farklı binek var. Bunları da alabilirsiniz. Tabi bunlar sınırlı süreli. Şurada oyun kutusu diye bir bölüm vardı zaten bildiğiniz üzere. Bu 45 levelde açılıyor. Şöyle mini savaş diye bir savaş bölümü getirdiler. Bu yeni eklendi. Zaten bulut macerası ve mücevher avı mevcuttu. Şuraya girdiğimiz zaman şimdi şöyle bir durum var. Çıkalım, size tekrardan göstereyim.
Şunların herhangi birisini kestiğiniz zaman size 2 ve 3 puan veriyor. Şurada Gloria olması lazım bunun ismini. Bunu öldürdüğünüz zaman size eksi 2 puan veriyor. Şimdi size göstereceğim bunu. Bir defa deneyelim. Şurada 3 saniye sayıyor. Şurada ödül veriyor belli bir süre içinde kestim. Bak bunu kestiğimde eksi 2 puan verdi. Bunları kestiğimde 2-3 puan veriyor. Telefonla yaparsanız daha hızlı yaparsınız. Bilgisayarda biraz daha mouse'dan kaynaklı daha zor vuruyorsunuz. Çünkü aynıdan bazen 4-5 tane birden geliyor gördüğünüz gibi. Bunu yapabilmeniz için bilgisayar sıkıntı. Telefondan daha rahat puan kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi vurdum. Eksi 2 puan verdi. Diğerleri artı 2 ve artı 3 puan veriyor. Buradan puan kasarak şuradaki ödüller var. Ödülleri alabilirsiniz. Oyun bittikten sonra sizlere göstereceğim. Ödüllerin neler verdiği, kaç puanda ne kadar ödüller veriliyor onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi 2 tane şimdiye kadar kaçırdım. 6 puan da oradan çöp ettik. Bir tane daha kaçırdık. Telefonda bile kaçırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu an bize ne ödül verdi? 157 puan kastık. Bize 8 tane bir level mücevher kutusu verdi. 75 tane altın kutusu, 6 tane canavar taşı, 6 tane de kader taşı verdi. Şurada ödül veriyor bizlere. Bu ödülün içinde açıldığında level 2 mücevher kutusu, canavar taşı bir tane, ruh kristali bir tane. Şurada ödül olarak gördüğünüz gibi diyor ki şurada tek oyunda 40 puana ulaştığınız zaman bu ödülleri veriyor. 160 puana ulaştığınız zaman şu ödülleri veriyor. Ben 157 puana ulaştım. Bir tane daha şey yapsaydım şu ödülü komplesini alacaktım. Alamadık. İkinci oyunda bunu yapacağız. Şuraya girdiğimizde şurada sayı da ekleyebiliyoruz. 300 elmas karşılığında bir hak satın alabiliyoruz dostlar. Şurada gökyüzü hazinesi diye bir bölüm açıldı. Bunun muhtemelen bir süresi vardır. Bu süresiz olarak burada kalmayacaktır diye düşünüyorum. Burada bizlere belli başlı ödüller veriyor. Şu gördüğünüz fashion setini veriyor. Bundan çıkma ihtimali var. Tabi bildiğim kadarıyla şunun çıkabilmesi için 197 defa vurmanız gerekiyor. Bu çekmeniz gerekiyor şu bölümden. Aynı şekilde de binek veriyor bu çift kişilik bineği. Bunu da alabilmeniz için muhtemelen 350 defa bunu aşmanız gerekiyor. Şurada da bastığınız zaman bazen şu parçadan veriyor. Bu parçayla da şurada herhangi bir istediğiniz bir ürünü takas edebiliyorsunuz. Bunu kasabilmeniz için ekstradan sıralama bölümü yapmışlar. Bu sıralama bu turun puanı. Sıralama geri sayım 7 saat içinde yenilenecek. Bu sıfırlanacak. Bir daha ki sonraki güne bir daha sıralama yapacak. Bunun karşısında bizlere bir ödül verecek. Ödülü de göstereceğim sizlere.
Toplam puan ise bir gün 7 saat sonra burası komple sıfırlanacak dostlar. Gördüğünüz gibi sıralama burada mevcut. 29.620 puanla HB1 birinci sırada. Şimdi sıralama kaydında burada birinci olana 10 tane büyük madalya tohumu, bir tane canavar binek kartı 35 level 35 diyor. Rastgele bir binek çıkıyor içinden. 10 tane dilek kuponu, 200 tane parça, 10 tane de büyük altın kesesi. Şimdi bu turun birinci olanına veriyor. Şuradaki bu turun birinci olanına bunu verecek. Toplam puan sıralamasında birinci olana 36 tane elmas paketi verecek. Elmas tohumu pardon. Bunun da olgunlaşma süresi 10 saat, kilitli elmas veriyor. 36 tane bunu veriyor. 1200 tane parça veriyor, takas parçası. 3 tane saldırı potansiyel kristali, 10 tane altın dilek, 3 tane sihirli saldırı potansiyel kristali, 12 tane 3 level ve 7 level mücevher kutusu veriyor bizlere. Ve 999 tane renkli kordel, yani gül atarmış gibi bunu da attığın zaman karşı tarafın çekicilik puanı yükseliyor. Yani toplamda 10 kişiye verilecek. 4. ve 10. sıradakiler bunu alacak. Geri kalan bunları alacak. Burada da en fazla 10 kişiye verilecek. Bu günün ödülü. Şurada bizim 10 puanımız var. Bunun takasını yapmayacağız. Burada lonca bölümünde bildiğiniz üzere tek bir bölüm vardı. Buraya tıkladığımız zaman üst sıra ve alt sıra olmak üzere toplamda 8 tane bölüm vardı. Lonca bölümü bir de oyun bölümü diye. Şimdi bunları birbirlerinden ayırdılar. Şurada lonca görevini tamamlayalım. Şuradan alalım. Şimdi lonca görevi, lonca sunağı, lonca becerisi ve lonca marketini bir bölüm yaptılar. Lonca oyunu bölümlerini de bir bölüme eklediler. Bunlar da bu şekilde daha rahat oldu. Ekstra olarak savaş alanı normalde iki defa günlük hakkımız vardı. Buna girebiliyorduk. Bunu 1'e düşürdüler. 1'e düşürdükleri için örnek verelim. Bir defa savaşı kazandınız, size 80 tane madalya veriyordu. Bunu ikiye katlıyor. Yani iki savaş alanına girip aldığınız ödülü size tek savaş alanına veriyor. Kaybetseniz de kazansanız da. Bu ne oluyor? Her gün iki defa savaş alanına girip ödül almak için uğraşmayacaksınız. Tek savaş alanında bunu alacaksınız. Savaş alanında şöyle bir değişiklik de oldu. Örnek verelim. Rakibinizi kestiğiniz zaman size 113 şöhret puanı veriyorsa, daha doğrusu onur puanı veriyorsa, şimdi 213'e çıktı. Yani savaş alanında ne yapıyorsanız her şey ikiye katlandı. Rakip sizi kestiğinizde örnek verelim 200 onurunuz düşüyorsa şimdi o onur 400 olarak düşecek. Siz gidip kendinizi peri kaynakçısına kestirdiğiniz zaman 200 onurunuz düşüyordu. Şimdi 400 onur puanı düşecek. Her şey ikiye katlandı.
Bunun dışında ekstradan başka neler var? Onları da sizlere göstereyim. Şurada peri turnuvası bölümünde hızlı, daha doğrusu savaşı bitir. Şöyle göstereyim sizlere. Atla bölümü vardı. Şunu yenileyip buradan sizlere göstereyim. Şu oyuncuya saldıralım. Bildiğiniz üzere şuraya atla diye bir bölüm eklendi. Bu atla bölümü Peri Savaşı'nda yoktu. Bunu da güncelleme ile beraber getirdiler. Peri Savaşı yapanlar için çok daha hızlı bir şekilde beklemeden kısa yoldan bitirecek dostlar. Bunu kestikten sonra videoya devam edeceğim. Bekletmeyeyim sizi, fazla videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Evet dostlar, savaşımızı yaptık. Şimdi sizlere diğer hesaba geçip orada gizemli alan ve Peri Savaşı'nda hızlı baskın atma ve atlama bölümünü göstereceğim dostlar. Oraya geçişimizi yapıyoruz şimdi. 77 level olan hesaba giriş yaptık. Hesabımız tam bir makine adında okçu karakter. Bu hesap Burak kardeşimin hesabı. Yeni aldığı hesabı. Kendisine hayırlı olsun. Şurada peri turnuvasını yapmadıysa, hakkı varsa buradan bakalım. Kalan meydan okuma sayısı 0 diyor. Eklemek için şuradan ekle diyelim. Bir saldırı yapalım. Sadece nasıl olduğunu göstermek için, eğer yapabiliyorsak tabii. Meydan oku diyoruz. Burada gördüğünüz gibi tek tek savaşmamız gerekiyordu normalde. Ama buraya atla bölümünü eklediler. Tabii muhtemelen biz atla dediğimizde bunu kaybedeceğiz. Buradan atla dediğimizde bunu hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zafer olarak kazandık. Bunu günlük olarak hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu ek olarak mücadele bölümünde bildiğiniz üzere gizemli alan geçilen bölümlerinde başla deyip tek tek caydır caydır diyerek bu bölümleri geçiyorduk. Buna bir kolaylık getirdiler. Baskın diye, aynı labirente nasıl baskını atıyorsak buna da öyle bir bölüm getirdiler. Bunu yapabilmeniz için bütün bölümleri geçmeniz gerekiyor. Mesela 65 levelin sonuna kadar hepsini bitirdi olarak, yani şu yanda geçildi yazması gerekiyor. Burada gösterelim size örnek olarak. Gizemli anahtarımız var 3 tane. Onayla dediğimiz zaman hızlı bir şekilde baskını attı gördüğünüz gibi. Tek tek uğraşmaya gerek yok dostlar. Çok da güzel uzmanlık kodeksi verdi. Gün içinde yaptım ama bu kadar almamıştım. Buna da bir kolaylık getirdiler. Tabi buraya geçebilmeniz için tekrar başla deyip bütün yaratıkları kesmeniz gerekecek dostlar. Şuradan bakalım kader bölümünü herhangi bir değişiklik, kırmızı kader gelmiş mi? Değişiklik var mı? Kader bölümünde herhangi bir değişikliğimiz yok. Başka göstereceğim sıcak etkinlik bölümünde herhangi bir şey var mı?
Şurada sıcak etkinlik bölümünde yenilik yok. Refah bölümünde birkaç değişiklikler oldu. Bu değişiklikler süper aylık kartları ve normal aylık kartları sizlere aldığınız zaman ne kadar elmas vereceği, dönüşünün ne kadar olacağını, ne kadar kar yapacağınızı size buradan gösteriyor. Bu süper aylık kartı 15 dolar karşılığında aldığınızda %600 bir kar elde ediyorsunuz. Normal aylık kartını aldığınız zaman %450'lik bir kar elde ediyorsunuz. Burada 1500 elmas veriyor ve 9000 de bağlı elmas veriyor. Tabi bunu 30 gün içinde günlük 300 ve 300 elmas veriyor. Bunu ilk aldığınızda 1500 elmasınızı size vermekte. Her günde 300 elmas alıyorsunuz. Burada da 5 dolar karşılığında aldığınızda size hemen 500 bağsız elmas veriyor ve her gün 75 bağlı elmas vererek 30 günün sonucunda buradan toplamda 2250 bağlı elmas, burada ise 9000 bağlı elmas kazanmış oluyorsunuz. Büyüme fonunda herhangi bir değişiklik yok dostlar. Şurada takip et kazan diye bir bölüm geldi. Bu takip et kazan bölümünde sadece tıkladığınız gibi sizi siteye yönlendirecek. Facebook, YouTube, x.com, Discord ve Instagram adreslerine yönlendirecek. Burada takip etseniz veya etmeseniz bile sadece ekrana tıklayıp geri çıkıp oyun ekranına geldiğinizde şuradaki ödüllerin hepsini alabiliyorsunuz. Tabi hepsine tek tek tıklamanız gerekiyor. Şurada bir de yeni bir kodumuz vardı. Bir deneyelim. Denemedim hiçbir şekilde. Yanlış bilmiyorsam şu şekildeydi. Love 1 şeklindeydi. Bakalım ödül verecek mi? Burada başarılı alındı diyor. Yeni kodumuz Love 1. İçinde bizlere ne verecek? Kodun içinde bize bir defa basma parçası veriyor. 10 tane gül veriyor. Bir tane büyük altın kesesi ve bir tane moda ruhu veriyor. Bunu da alalım. Şurada hakkımız varken kullanalım. Nasıl kullanıyoruz? Burada size belli saatlerde bir tane ücretsiz hak veriyor. Şunu bir tane basalım, kaç saat veriyor? 2 tane labirent parası verdi. Ve 8 saat sonra bir daha ücretsiz kullanım hakkınız var. Bu hem moda kalıntılarında hem binek kalıntılarında bu şekilde. Şu dediğim gibi 350 tane açtığınızda 60'lık binek alıyorsunuz. 60'lık binek alabilmeniz için şimdi 44 tane açtığınız zaman 3080 elmas istiyor. 3080 elmasa bunu hesapladığınız zaman sizin burada yani birçok elmas harcamanız gerekiyor. Ve çok pahalı bir binek olarak tekrardan alabilirsiniz. Bir tane de ücretsiz hakkımız var. Bundan da aldık. 2 tane altın kesesi verdi. 1 milyon altın buradan geldi. Bu şekilde karımızı da yapmış olduk. Burada ekstradan anlatabileceğimiz değişiklikler neler var? Gizemli Market'te herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde devam.
Bunları 80 seviyede açacakmış. Güncellemede şurada market bölümüne geldiğiniz zaman aşağıya doğru indiğinizde şurada premium düğün havai fişeği, bunu alıp kullanabiliyorsunuz dostlar. Bunu düğün salonunun içinde muhtemelen kullanıyorsunuz. Sonsuz kalp evlilik yüzüğü seviyesini yükseltmek için kullanılan eşyalar çoğunlukla günlük evlilik görevlerinden üretilir diyor. Günlük görevlerden size belli miktarda bundan verecektir. Ekstradan almak istiyorsanız burada mevcut miktar 10 tane var elimizde. Günlük sınırsız alabiliyorsunuz. Ne kadar elmasınız varsa evliliğinizin seviyesini yükseltmek için bunlardan alabiliyorsunuz dostlar. Bunun günlük alma miktarı 99 tane. Bu da sadece düğün salonunda kullanılır ve muhteşem havai fişek patlar. Kullanıldığında 20 sıcaklık değeri artar diyor. Bu da evliliğin Hazel Gülü, evliliğin mutluluk derecesini geliştirme eşyasıdır. Günlük evlilik görevinden üretilir. Bunun da alımı sınırsız. Şu da havai fişek. Bu da muhtemelen farklı bir havai fişek. Bu da sadece düğün salonunda kullanılır. Muhteşem havai fişek patlar. Kullanıldığında 10 sıcaklık değeri artar diyor. Bu 20 arttırıyor. Bu 15 arttırıyor. Şu da zaten evlilik teklifi yüzüğü. Bunu bağlı elmasla satın alabiliyorsunuz. Düğün yapmanız için muhtemelen bağsız elmas istiyor. Onu da nişandan sonra mı oluyor onu bilmiyorum. Şurada herhangi bir değişiklik muhtemelen dilek kuponunda yeni fashion'ları eklemişler mi? Bakalım. Yok, yeni fashion'lar buraya eklenmemiş. Yeni binekler var mı? Onlara da bakalım. Şurada herhangi bir yeni binek eklenmemiş. Hep aynı binek devam ediyor. Altın dilek kuponu bölümünde de herhangi bir yeni binek yok. Altın moda dileğine bakalım. Burada da herhangi bir değişiklik yok. Buraya fashion eklememişler. Şurada evlendiğiniz zaman sizlere yeni verilen fashion'lar var. Şuraya gelelim. Onu nereden bakıyorduk gösterelim size de dostlar. Şurada evliliğini yapan birine bakalım. Şurada evliliğinizi yaptığınız zaman erkekseniz damatlık, kadın karakterse gelinlik veriyorlar. Onu da modadan şuradan bakalım. Önce sizlere verilen bir kanat var. Şu kanadı veriyor. Düğün kanadı diye. Bunun değeri S, yani 100 beden veriyor. Bunun şapkası, silahı hepsi mevcut. Şuradan bakalım. Düğün ne diye geçiyor? Düğün kanadı diye geçiyor. Muhtemelen burada da düğün silahı olarak geçecektir. Şuradan bulalım. Komple seti de sizlere göstermiş olayım. Oyuna yeni setler geldi. Yeni fashionlar eklendi. Yeni binekler eklendi. Binekleri birkaçını göstermiştim sizlere. Şurada kıyafeti gösterelim. Şu kıyafet yeni değil.
Düğün kıyafetini bulamadık. Düğün kıyafeti yok muydu? Bakalım. Şu. Burada ismi farklıymış. Evlendiğiniz zaman sizlere bundan veriyor. Silahını da çakalım hemen. Düğün otoritesi diye. Şu bir de şapka vardı. Şapkayı da hemen çakalım. Bu da normal başlık olarak gördüğünüz gibi. Sizlere bu seti veriyor. Bu seti de ücretsiz olarak evlendiğinizde otomatikmen alabiliyorsunuz dostlar. Buradan size gösterebileceğimiz başka parça parça kontrolünü sağlıyorum. Çünkü ben de bilmiyordum güncellemenin içeriğini. İş yoğunluğumdan dolayı bakamadım. Şu an çok kısa bir süreliğine ufak bir boşluk yakaladım. Bu boşlukta sizlere bu videoyu yetiştirmek için çektim. Bakalım, bir videoyu tekrar durduracağım. Yeni bir bölüm varsa, yeni eklenen bir şey varsa onu da sizlere gösterip videomuzu sonlandıracağız dostlar. Evet dostlarım, yeni gelen farklı bir şey ben bulamadım. Varsa siz yorumlarda belirtirsiniz. Benim göstermediğim veya sizin bildiğiniz benim görmediğim şeyler varsa yorumlar kısmında yazarsınız. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla, iyi oyunlar dilerim.